Son birkaç yıldır bebek şirket furyası almış başını gidiyor. Bir tarafta şirketleri analiz eden şirket övücüler, diğer tarafta ise onları dinleyenler. Şeyh uçmaz, mürid uçurur, şirket uçmaz, küçük yatırımcı uçurur misali hep birlikte o şirketleri uçurdular. Peki ya sonuç? Küçük yatırımcıların belki %80'i o hisselerde terste kaldı ve yaklaşık 2 yıl gibi hisseleri yükselmeyecek. Ve yaklaşık 2 yıl gibi hisseleri yükselmeyecek. O şirket övücü analizciler terste kalan küçük yatırımcıya yol gösteriyor mu? Yani tersten kurtulmanın yollarını gösteriyorlar mı? Göstermiyorlar. YouTube reklamlarından, katıla özel ücret kanallardan birilerinin cebine para girerken çoğunluğun ise cebinden para çıktı. Yatırımcıya doğru bilgi verseler helali hoş olsun deriz. Şirketleri öv öv geç. Senin şirketleri övmene gerek yok ki. Borsadaki şirketlerin yarıdan fazlası bebek şirket zaten. Bebek şirket de olacaksa bu iş gözü kapalı herhangi bir hisseyi al geç yani. Bebeklikten çıkmış, büyümüş şirketlerde de yatırımcılar var. Peki onların hisseleri yükselmeyecek mi? Onlar o hisselerde neden bekliyorlar? Borsaya 2 yıl önce yabancı yatırımcı girdi. Yabancı yatırımcı girmesi demek hisselerin çoğunluğunun yükseleceği anlamına gelir. Senin şirket analizi yapmana gerek yoktu. Yabancı girmişti ve hisselerin çoğu zaten yükselecekti ve yükseldi. Ve ardından yabancı kar satış yaptı ve hisselerin çoğu düştü. Çoğunluk hissede ise düşüşler henüz derinleşmedi. Yani düşüşler devam edecek daha. Senin şirket analizi yapmana gerek yok. Şirketlerin YouTube kanalları var, web siteleri var ve şirketleri hakkında bilgiler veriyorlar. Güncel gelişmeleri kap haberleriyle yatırımcılara bildiriyorlar. Senin şirket analizi yapmana gerek yok. Bu şirketler halka açık şirketler ve şirketleriyle ilgili bilgileri yatırımcılarıyla paylaşıyorlar. Küçük yatırımcının ihtiyacı olan bilgi hissenin o yıl yükselip yükselmeyecektir. Hangi seviyeden alıp hangi seviyeden satacağını bilmesidir. Bunları bilmediği için küçük yatırımcılar terste kalıyor ve zarar ediyor. Bedava peynir fare kapanında bulunur. Borsada para kazanmak sanıldığı gibi kolay değildir. Potansiyel hisseleri paylaştık. Hisseleri erken satıp büyük yükselişleri kaçırmayalım diyoruz. Geç kalıp da terste de kalmayalım diyoruz. Zamanı geldiğinde o hisselerden çıkış yapılması gerektiğini bildireceğiz inşallah. Kimsenin karı eriyip gitmeyecek ve terste de kalmayacak inşallah. Yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Selam ile.